Sevgili öğrenciler, Bilgi Kurdu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, yeni bir sınav örneğiyle karşınızdayım. İkinci dönem ikinci yazılılarınız başladı. Devam ediyor. Belki de bazılarınızın da bitmiş olabilir. Ancak ben yeni sınav örnekleri paylaşmaya devam ediyorum. Tabii ki burada sizin videoyu beğenmeniz, kanala abone olmanız ve yorumlara yazmanız çok önemli. Bu yüzden hemen şimdi videoyu beğen kısmına tıklayalım ve Fen Bilimleri dersi 6. sınıf 2. dönem 2. yazılı örneğiyle sorularımıza başlayalım. Evet, videoyu beğendiyseniz hemen başlıyorum. A bölümüyle başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin başlarına doğru ise D, yanlış ise Y harfi koyunuz diyor. Bakalım. Birinci cümlemiz omurilik soğanı duyu organlarını kontrol eder. Evet, bakın bu ifademiz ne olacak? Yanlış olacak çünkü omurilik soğanı değil, beyin olacak cümlemizin doğrusu. İkinci cümlemiz ses yalıtımı için sesi iyi ileten maddeler kullanılır diyor. Bu cümlemizde bakın yanlış. Sesi iyi ileten değil, sesi yalıtan veya iyi iletmeyen maddeler kullanılır olacak. Dolayısıyla bu cümlemizde yanlış. Üçüncü cümle pürüzsüz, sert yüzeylerde ses daha az soğurulur. Evet, bu ifademiz doğru. Hava yüksek elektrik enerjisi altında iletken hale gelebilir. Bu cümlemiz de doğru. Beşinci cümlemize bakalım. Beyin ve omurilik soğanı çevresel sinir sistemini oluşturur. Yanlış olacak bakın, çevresel değil, merkezi sinir sistemini oluşturur. Altıncı cümle, hipofiz bezi iç salgı bezleri ile sinir sistemi arasındaki uyumu sağlar. Evet, bu ifademiz doğru. Yedinci cümleye bakalım. Şekerli su, yağmur suyu, kolonya iletken sıvı maddelere örnek verilebilir. İletken değil bakın, yalıtkan sıvı maddelere örnek verilebilir. O yüzden cümlemiz yanlış. Sesin ortam değiştirirken enerjisinin bir kısmını yitirmesine yansıma denir. Yanlış, yansıma değil, soğurma denir olacak. O yüzden bu cümlemiz de yanlış. Dokuzuncu cümleye bakalım. Devredeki ampulün parlaklığı iletken telin dik kesit alanına, kalınlığına bağlıdır. Evet, doğru, bağlıdır. Dolayısıyla cümlemiz doğru. Demirden ve bakırdan yapılan teller elektrik enerjisini iletirken aynı direnci gösterirler diyor. Bakın yanlış, aynı direnci göstermezler. Çünkü iletkenin cinsi de önemli. Evet, doğru yanlış bölümündeki cümlelerimiz bu şekilde olacaktı. Yanlışlarımızı bu şekilde düzeltmemiz gerekiyor. Yanlışı çizip doğru kelimeyi üzerine yazarsak daha iyi olacaktır. Şimdi B bölümünde boşluk doldurma sorularıyla devam edelim. Hormonlar yoluyla vücutta taşınır. Evet, hangi yolla vücutta taşınıyordu? Kan yoluyla vücutta taşınır olacak. 2. Vücudumuzun dengesini sağlar diyor. Bakın hangi organımız? Beyincik olacak. Üçüncü cümlemiz sesin özelliklerini inceleyen bilim dalı hangi bilim dalıydı? Akustik. Sesin maddesel ortamda hareketine sesin yayılması denir olacak.
Hipermetrop göz kusuru ince kenarlı mercek ile düzeltilir olarak kelimeyi yazmamız gerekiyor. 6. cümleye bakalım. Bir devredeki ampulün parlaklığı iletken telin dik kesit alanı ile nasıldır bakın? Doğru orantılıdır olacak. 7. cümle, ergenlik döneminde erkeklerde sesin kalınlaşması hangi değişimlere örnektir? Bedensel değişimlere örnektir olarak bu kelimeyi de yazabiliriz. 8. cümlemiz, sıcaklık, ses ve ışık gibi uyarılara karşı ani ve istemsiz gösterdiğimiz tepkilere refleks denir olacak. 9. cümlemizde devam ediyoruz. Burada bazı boşluklar verilmiş. Vücudumuzun en küçük kemikleri olup orta kulakta bulunurlar diyor. Evet, bu kemikler neydi? Çekiç, örs ve üzengi kemikleriydi. Bunları buraya yazmamız gerekiyor. Bir elektrik devresinde kablonun uçları sirkeli suya daldırılırsa ampulün ne olduğu gözlemlenir bakın. Yandığı gözlemlenir. Evet, boşluk doldurma bölümümüzde bu şekilde olacaktı. Kelimelerimizi bu şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. Şimdi C bölümünden devam edelim. Aşağıdaki kutucuklarda yer alan terimleri uygun açıklamalarla eşleştiriniz. Denge merkezimizdir diyor. Evet, denge merkezimiz neydi bakın? Beyincikti. O yüzden buraya B harfini yazıyoruz. Öğrenme, hafıza ve yönetim merkezimizdir. Bu da bakın beyin olacak. O da bakın A harfinde mevcut. İç organların yönetimini sağlayan merkezdir. Bu da bakın omurilik soğanı yani D harfi. Doğuştan ya da sonradan kazanılan reflekslerin kontrol merkezidir. Bu da omurilik yani C harfini buraya yazmamız gerekiyor. Evet, D bölümüne geldik. Aşağıda verilen iç salgı bezlerinin adlarını ve salgıladıkları hormonları yanlarında verilen kutucuklara yazınız diyor. Evet, şimdi sırasıyla bunları yazalım bakın. Bu hangi bezin adı olacak? Hipofiz bezi. Salgıladığı hormon ise büyüme hormonu. Geldik alttakine. Bakın burada gösterilen bezin adı ise pankreas. Salgıladığı hormon ise insülin ve glukagon hormonları. Geldik sıradaki bezin ismine. Bakın testis. Salgıladığı hormon ise erkeklik hormonu. Sıradan devam ediyoruz. Bakın burada gösterilen bez tiroid bezi olacak ve tiroksin hormonunu salgılar. Sıradaki bezin adı böbrek üstü bezi, adrenalin hormonu salgılanıyor. Son olarak yumurtalık ve salgıladığı hormon dişilik hormonu olarak bu bölümü yanıtlamamız gerekiyor. Geldik E bölümüne. Aşağıda bazı duyu organları bölümleri verilmiştir. Bu bölümlerin hangi duyu organına ait olduklarını belirleyerek eşleştiriniz diyor. Evet, şimdi sırasıyla bunları yerleştirmemiz gerekirse göze baktığımızda bakın iris, kornea, mercek, sarı leke, ağ tabaka, damar tabaka, sert tabaka ve kör noktanın göz ile ilgili bölümler olduğunu görmekteyiz. O yüzden bunları buraya yazalım.
Evet, göz ile ilgili olan bölümleri bakın bu şekilde yazdık. Şimdi geldik kulağa. Kulakla ilgili olan bölümler ise kulak zarı, oval pencere, östaki borusu ve salyangoz olacak. Bunları da buraya hemen yazalım. Burunla ilgili olan bölümlere baktığımızda sinüs, mukoza ve sarı bölge olduğunu görüyoruz. Deriye geldiğimizde ise kıl kökü, ter bezi, yağ dokusu, renk pigmentlerinin bu bölümde olduğunu söyleyebiliriz. Tat tomurcuklarının ise dilde yer aldığını belirtebiliriz. Evet, F bölümüne geldik. Aşağıdaki maddelerin başına elektrik iletkeni mi yoksa elektrik yalıtkanı mı olduğunu yazınız diyor. Bu maddelere baktığımızda bakın çay, limon suyu, sirke, tuzlu su ve demirin iletken maddeler olduğunu görmekteyiz. O yüzden bunların başına İ harfini yazalım. Evet, geri kalan maddeler yani plastik, tahta kaşık, cam, yağ, kolonya, saf su, ispirto, seramik, porselen, şekerli su ve mürekkepli su gibi maddelerin ise yalıtkan maddeler olduğunu görüyoruz. O yüzden bunların başına da Y harfini yazmamız gerekiyor. Evet, böylelikle bir sınav örneğinin daha sonuna geldik. Yeni sınav örnekleri izlemek istiyorsanız hemen videoyu şimdi beğenebilir, kanala abone olabilir ve yorumlara yazabilirsiniz. Hepinize sınavlarda başarılar. Hoşça kalın.